Burası da sahil yolumuz bizim. Kuzey-güney istikametinde iki tane yolumuz var. Biri Maraşal Fevzi Çakmak, bir tanesi 19 Mayıs.
Onu yaptık.
Biz şu anda şu noktadayız başkanım. Bu da Ahmet Yesevi. Gelirken görmüşsünüzdür. Şurada bir duvar falan çalışmamız da var. DSİ'nin hatları var burada.
Bu 1800 metre mi dedin?
Sadece 3200 metre başkanım burası.
Şura 19 Mayıs.
Evet başkanım. 19 Mayıs 2200, şu kısım 400 metre başkanım.
400'ü sağlam dedin ha.
Buraya girmeyeceğiz.
Parkeli yer yapacağız.
Evet, buraya girmeyeceğiz.
Bura parke mi gene?
Bura parke başkanım.
Yan tarafın aynısı bu.
Şu anda dediğimiz gibi buradayız. 19 Mayıs bitirdikten sonra başkanım Hızır Reis, yeni adıyla da Ahmet Tur Piyade, Şehit Piyade Teğmen adının verildiği Hızır Reis var. Bunu yapacağız. Gelecek sene de başkanım altyapı kurumları bitirdiği takdirde Hoca Ahmet Yesevi 3200 metrelik çevre yolu gibi. Bir de şurada Mehmet Akif Ersoy Caddemiz var. Bir de bunu yapacağız 2100 metrelik. Bitirdiğimiz zaman buradaki, evet, yani kuzey güneyleri bitirmiş olacağız.
Doğu batı aksındaki. İyi hadi bakalım.
Doğu batıları da yapacağız.
Yol çalışmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar Mareşal Fevzi Çakmak Caddesi'ni bitirdik. Orada gezinti yollarını da yaptık. Fevkalade de çalışmalar oldu. Şu anda oraları geziyoruz. İçinde bulunduğumuz cadde 19 Mayıs Caddesi. Burada aktif bir çalışma var. Bura parke oldu. Son derece de bozuktu. Anamurlular çok şikayet ediyordu haklı olarak. Çok kısa bir süre içerisinde burayı gerçekleştireceğiz, bitireceğiz. Bunun dışında da yani 19 Mayıs'ın dışında devam edeceğimiz, çalışacağımız caddeler var. Yine bu güzergahta Doğu Batı aksında iki önemli caddemiz var. Hoca Ahmet Yesevi Caddesi, Mehmet Akif Caddesi. Bu caddelerin de sular idaremizin altyapısını tamamladıktan sonra yapımına geçeceğiz. Bitirdiğimiz, şu anda devam eden, başlayacağımız tüm çalışmalar gelecek yıl içerisinde tamamlanmış olacak ve bu bölgede yani D400 karayolunun sahile bakan güney kesiminde Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan yol ağında, ana akslarda hiçbir sorun bırakmayacağız. Ne altyapı sorunu kalacak ne de bozuk asfalt sorunu kalacak. Buradan da Anamurlu hemşerilerime duyurmak istiyorum. Yapılacak yollar, yapılan yollar hepsi hayırlı uğurlu olsun. Yolunu yaparken ölçülerin, yol ölçülerinin uygunluk verdiği yerlerde de bisiklet yollarını yapıyoruz aynı zamanda. İşte kaldırım düzenlemelerini yapıyoruz. Ne gerekiyorsa yerine getiriyoruz. Anamurlular da son derece memnun yapılan işten. Bana yazarak ya da arayarak ya da değişik yollardan mesaj göndererek memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Tabii ben de hoşnut oluyorum. Ben de mutlu oluyorum.
Arkada işçi arkadaşlarım, tamam, bir daha alacağım.
Merhabalar.
Yaptığınız hizmetlerden dolayı her şeyden önce teşekkürü bir borç biliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Hizmetlerinizin devamını bekliyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Gel. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim.
Ay bir şey değil. Allah sağlık versin, uzun ömür versin.
Sağ ol hepimize.
İşlerinizi rast getirsin.
Abi Ankara'dan geldik başkanımız için ya. Allah'ın aşkına bir dakika ya. Çekelim şöyle bir havamızı atalım, Allah Allah. Yani. <laughs> Aynen ya. Gerekeni yap. Başkanım da şöyle çekelim.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hadi gel bakalım. Hayırlı olsun sezonumuz yeni başladı.
Merhaba Erdal Bey. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Bu beklenti yüksek.
Merhaba arkadaşım, merhaba.
Geçen yıl fena değil.
İnşallah bu sene daha iyi olacak.
İnşallah. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı günler başkanım, hayırlı günler.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Helal olsun. Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Evet, 25 yıldır buradayız biz, Ankara'dan geliyoruz ama yazlıkçıyız.
Evet. Hoş geldiniz.
Ama böyle bir yol görmedik.
Evet. Evet, güzel, harika oldu.
Gerçekten. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Devamını bekliyoruz. İlaçlama yok.
Merhaba.
Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum, bereketli olsun.
Amin. Amin.
Yeni başlamışsın.
Allah utandırmasın. Amin.
Harika.
Evet.
Pizza yapacaksın değil mi?
Evet, pizza bir de hamburger.
Ha, çok güzel. Çok güzel.
Genç girişimci olarak.
Harika.
İnşallah Allah utandırmasın.
Bu sezon da çok beklenti yüksek, çok kalabalık olur umarım.
Yukarı çıkartmasın. İnşallah.
Çok güzel işler yaparsın. Şeyi yakalarsan kaliteyi restoranlarda herhalde Allah bereket versin.
Zaten ben kendi ustamın yanında küçüklükten beri çalışıyordum. Çocuk yaşımda başlamıştım.
Tamam.
Sonra devraldım. Allah nasip etti.
Güzel yap, lezzetli yap, marka al. Herkes gelir. Ben de gelirim.
İnşallah hedefim öyle büyük zaten yani. Çok sağ olun.
Hadi bakalım, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Harikulade oldu.
Görevimiz.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Başkanım teşekkürler.
Merhabalar.
Bu sizin hüneriniz, yolunuz.
Aha.
Teşekkürler.
Görevimiz, görevimiz.
Hoş geldiniz.
Evet, merhaba.
Ben
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Ben buradaki bu güzel yolları, bu güzel kaldırımları 30 yıldır buradayım.
Evet.
Bir tek sizden gördüm.
Bize nasip oldu.
Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Size de güzel işler olsun.
Bu kadar güzel bir yer oldu.
Evet.
Ben şaşırdım yani.
Size yakışır.
Hayır, size de yakıştı.
Mutlaka.
Çok teşekkür ediyorum bak.
Sağ ol. Çok memnun oldum.
Bana bir iki dakikanızı ayırdınız ya.
Sağ ol.
Başım tacı oldunuz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhabalar. Sağ olun.
Çok mersi canım. Sağ ol. Sağ olun.
Merhabalar. İyi misiniz?
Çok yaşa. Teşekkür ederiz. Yolumuzu her şeyimizi yaptınız.
Sağ ol.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e.
Teşekkür ediyoruz. Sırf teşekkür için.
Sağ olun.
İskele yolunda oturuyorum ben.
Güzel.
O kadar 20 senedir orada oturuyorum. Çektiğim azabı ben bilirim. Dedim ki gelirse mutlaka teşekkür için yanına gideceğim dedim.
Tamam, sağ ol. Sağ ol. Görevimiz.
Aynen.
Merhabalar. Ben teşekkür ederim. Merhabalar. Nedir bunlar?
Taze başkanım hepsi. El sıkımı, yapımı.
Limonatadan alayım ama.
Tabii ki yani Anamur'a kent havası kattı. Ben de yerel gazeteciyim burada. Emeği geçen herkesin yüreğine sağlık. Başta Vahap Başkan'a. Turizme yakışır bir yol oldu.
Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık, güzel oldu. Anamur'a bir gurur getirdi. Çok güzel. Her şey modernleşti. Güzel.
Vahap Başkanıma bu verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ederim. Türkiye'ye uygun, Anamur'a zaten uygun da Türkiye'nin her tarafına örnek bir hizmettir. Ben 67 yaşındayım. Bu şekilde bir hizmet görmedim. Çok memnunuz. Allah razı olsun.
Büyükşehir'in yaptığı bu yollardan çok memnunuz. Şimdiye kadar böyle güzel bir şehir görmedik. Artık Anamur çok güzel bir yer oldu. Çok memnunuz Vahap Seçer başkanımızdan.